биылғы сезон маусым басталғалы дейі билет майдың жаңағы несі дейді витамині сапасы мықтыішінде мына жел бар дейді да сол жел арқылы дейді да жапырақтарды далаға шығарады қазаннан ана жақтан жуылғанды аламыз мында İçinde üç tane bir buçuk tonluk kredi. Ana dört nede has hasır diye ne Ana dört sahte bu. Bir temir dört yuva diye bir temir diye. Bunu alabilirsiniz. Bununla doğru bunda gelip demin demin kurdurma bulat bunda. Kadın burada Başka değil de. Bu tarafta yeşil zeytin sıkımları daha yoğun aroma sevenlere. Nalar <laughs> jasıl Bu New York'ta bundan altın madalya aldığımız oh, bir şey. No, New York'ta. Karın Karanlar dostlar. Arı tamak. Arı. <laughs> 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 <laughs>

Nazia Mergen kızı. Kazakistan Türk dili konuşan gazeteci e, cemiyet başkanıyım. Aynı zamanda Dünya Yabancı Gaz Basın Birliği başkanıyım. E, Kazakistan'dan Balıkesirli Kazak gazetecileri getirdik çünkü e, Balıkesir gazeteciler Cemiyeti arasında bir mimarandum var. O, ona göre de her sene işte Balıkesirli gazeteciler Kazakistan'a geliyorlar, Kazak gazetecileri Balıkesir'e geliyorlar. Bu güzel bir bizim için etkinlik oldu. Geçen sene geldi geldiğimizde de aynı böyle gezi programı olmuştu. Güzel yerlere gittik, meslektaşlarla kaynaştık. Kazakistan ilk bağımsızlığını kazandığı zaman bağımsız ülke olarak Türkiye'ye tanımıştı. Ondan bu yana tabii ki 30 sene geçti hala maalesef basın arasında halklar birbirini tanıyamadı. Türkler, Kazaklar birbirini tanısın istiyoruz. Gelip kendimiz tanıyoruz. Sonra Kazakistan'a Türkiye'yi tanıtıyoruz. Aynısını Balıkesirli gazetecilerle yapıyorlar. Kazakistan'a gidiyorlar, tanıyorlar. Buraya tanıtıyorlar. Bu da güzel. Ben Ramazan Demir, Balıkesir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı, aynı zamanda Türkiye Gazeteciler Konfederasyonu Genel Başkan Yardımcısıyız. Bugün burada Kazakistan Türk Dili Konuşan Gazeteciler Vakfı Balıkesir Gazeteciler Cemiyeti işbirliğince düzenledi ortaklaşa Dostluk Köprüsü kapsamında Kazakistan'dan ve Kazakistan'ın belli şehirlerinden 10 tane gazeteci arkadaşımızı Balıkesir'imizi ağırlıyoruz. ve Gezimizin ilk durağında da Balıkesir'in Balıkesir'de turizmin başkenti olarak e, bildiğimiz, nitelendirdiğimiz, adlandırdığımız güzel e, ilçemiz, şirin ilçemiz Ayvalık ilçesindeyiz. E, arkadaşlarımıza bugün e, Edremit Körfezi'nin, Ayvalık'ın, Cunda'nın güzelliklerini ve tarihi yerlerini göstereceğiz. Aynı şekilde yan da yine Körfez bölgesindeyiz. Sonrasında Balıkesir'de bir, Balıkesir'deki e, gazeteci arkadaşlarla, Kazakistanlı arkadaşları buluşturarak mesleki işbirliği noktasındaki attığımız adımları geliştirme noktasında ne yapabiliriz onları birlikte tartışacağız. Biz bu kapsamda bu arkadaşlarımızdan 15 kişilik gazeteci grubunu da geçen yıl Balıkesir'imizi ağırlamıştık. Geçtiğimiz günlerde de Balıkesir ve İçerilerinden 25 kişilik gazeteci grubunu Kazakistan'a götürdük. Oradaki meslektaşlarımızla oluşturup e, ve Kazakistan'daki Milli Kütüphanede e, gazetecilik bir araya gelmiştik. Burada her ilk, e, iki ülkenin e, gazetecileri e, aralarında bir mesleki bir bağ kurdular ve bu bağ bugün geliştirerek devam ediyoruz. E, ve ben e, şunu söylemek isterim ki yani Türkiye devletlerinin e, insanların bir birlikte bir arada olmaları noktasında da e, bizim Balıkesir Gazisi olarak attığımız adımın da bir e, küçük bir adım olduğunu e, söylemek isterim. Çünkü e, gerek Kazakistan, Türkmenistan, Kırgızistan o bölgedeki Türkiye cumhuriyetleri, Türkiye devletleri bizim Türklüğümüzün e, şarjlandığı Türk diriliş destanının yazıldığı topraklar, o topraklardaki insanlar da bizdeki, biz Türkleri kendilerinin atası, babası gibi görüyor. Bir dayanışma, bir hamisi olarak görüyor. O ülkedeki işbirliğinin her alanda geliştirmesi gerektiğine ben inanıyorum. <laughs> Bütün Turan memleketleri <laughs>